Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıflarla birlikte fen bilimleri dersini işleyeceğiz. Konumuz Güneş, Dünya ve Ay. Hadi başlayalım. Güneşin özellikleri. Güneş kendi etrafında saat yönünün tersine doğru döner. Dünyanın özellikleri. Dünyanın kendi dönme yönü saat yönünün tersidir. Şimdi arkadaşlar bu da dünya bu hareketini 24 saatte tamamlar diyor. Şimdi bu dünya olarak düşünelim. Saat yönü ise bu tarafa doğru dönüyor. Şimdi bu saat yönünün tersine dönüyorsa dünya bu tarafa doğru dönecek. O zaman dünyanın dönüşü saat yönünün ters şeklinde bu şekilde dönüyorlar arkadaşlar. Dünya güneş etrafında dolanır. Dünyanın güneş etrafındaki dolanışı saat yönünün tersidir. Dünya bu hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Yani bir yılda. Arkadaşlar dediğimiz gibi yine dolanışın da güneş etrafındaki dolanışın da saat yönünün tersinde yapıyor. Ve bu 365 gün 6 saatte tamamlıyormuş. Bunun ismi de bir yıl.
Peki bir şey soracağım. Peki dünya gibi aynı değil mi? Dünyanın dönüş şekliyle.
Evet.
Tamam.
Ayın özellikleri. Ay kendi etrafında saat yönünün tersine doğru döner yine. Ay bu hareketini 27 gün 8 saatte tamamlar.
Yaklaşık 29 günde tamamlar.
28. Evet. Ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Ay dünyanın etrafındaki dolanımı saat yönünün tersidir. Ay bu hareketini yine 27 gün 8 saatte. Sakın şunu unutmayın. Ayın kendi etrafındaki dönüş saati, günü ise günü ve dolanışı aynı süre. Bu yazılılarda çok çıkabiliyor. İkincisi, Ay kendi ekseni etrafında dönme süresi dünyanın etrafındaki dolanma süresine eşittir. Evet arkadaşlar, bunu söyledik. Bu nedenle dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görürüz. Bunu sakın unutmayalım. Ay dünya ile beraber eş zamanlı olarak güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Yani şöyle diyor bize, bakalım. Ayın bu hareketi saat yönünün tersi şeklindedir. Ay bu hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Şimdi dünya güneşin etrafında 365 gün 6 saatte dönüyorsa burada zaten ay dünya ile beraber güneş etrafında eş zamanlı diyor. O zaman ay da 365 gün 6 saatte dönüşünü yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızı beğendiyseniz ve beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayınız. Sorduğunuz soruları da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.